Evet, herkese merhaba. Biz bugün Tema World'e geldik. Oğlum Mustafa Kemal. Eşim. Aa, burada da böyle bir oyun alanı var. Şöyle göstereyim. Burada bubble tea var. Orada da süs havuzu var. Gördüğünüz gibi. Evet, bunlara bilet alarak oynanıyor. Evet, burada da zipline var. Bu şekilde. Süs havuzunun üzerinden geçiyor. Evet, burada böyle bir süs havuzu var. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yaklaşalım. Evet, burada atlı karınca var. Yine çocuk için eğlenme yerleri yapılmış. Gördüğünüz gibi. Biz şimdi bilet alacağız ve diğer yerlere binmesini sağlayacağız. İleride çocuk oyun alanı var. Birazdan orayı da ekleyeceğim. <laughs>
Bu mu? Sen de onu it o zaman.
Önüne bak.
Sen önüne bak, düşen sensin.
<laughs> Ben burada geçen sene düşmüştüm bu arada arkadaşlar. Çocuklar buradan sırayla çıkarak kayıyorlar. Bir parkur var bu şekilde. Yukarı çıktıktan sonra böyle boru şeklindeki kaydıraktan kayıyorlar. Orada da kelebek şeklinde bir oyuncak var. Çocuklar hem içerisine giriyor hem de dışından çıkabiliyorlar.
Evet.
Evet, böyle bir atlı karınca var. Çocuklar için gerçekten eğlenceli bir merkez. Şimdi de kaydıraktan kayacak.
Yabancı anlamaz seni. Sen devam et hadi.
Yine çocuklar için böyle güzel bir alan yapmışlar. Fakat bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yüksekler ve görmeden geçebiliyoruz. Ben daha önce geldiğimde düşmüştüm çünkü.
Evet.
Şeye çıkmak ister misin? Sen çık hadi kelebeğe çık.
Buraya çok güzel bir kelebek yapmışlar. Çocuklar tırmanıp eğlensin diye. İçerisine de giriyorlar. Gayet güzel ve eğlenceli. Benim sarı tişörtüm de orada. Şimdi o da çıkıyor.
Kırmızı.
Evet, bizimkiler onu tercih ettiler. Bakalım eğlenecekler mi? Evet, bizimkiler geliyor şimdi. <clears throat> Benim oğlan değişik şeyleri seviyor. <laughs> Bir sürü at varken o dönen yuvarlak şeye binmeyi tercih etmiş mesela. Evet, burada da böyle bir köprü var. Süs havuzunun olduğu yere böyle bir köprü yapmışlar. İnsanlar yürüyüş yapsın, köprüden geçsin diye. Ay, harika bir bisiklet gördüm. Hepsi çiçekli döşenmiş. Annem burada. Annem nerede?
Kaç paraya atlarsın buradan aşağıya?
Evet, şimdi dönme dolaba bindi. <laughs> Şöyle göstereyim. Evet, şu an en tepede. En tepedeki olan blokta. Mustafa Kemal'in en sevdiği şey en yüksekte olmak. Gökyüzünü yukarıda olmayı, uçağa binmeyi ve tepede olmayı aşırı seviyor. Yüksek düşkünü. Yüksekliği çok seviyor.